Selamun aleyküm arkadaşlar. Khufra oynayacağım bugün. Vallahi gayrı Khufra videolarında giriş yapmayayım uşak ya. Siz de zaten artık ne diyeceğimi biliyorsunuz. Artık sadece Khufra oynayacağım diyeceğim. Khufra oynayacağım ama Zilong Orman YZ mi şey? Bir dakika dur. YSS mi? Ha, YZ almış, tamam. Bunlar bir değiştirdiler de geri normale dönmüşler, tamam. Cav Tank. Sıkıntılı maç arkadaşlar. Karşıda Alucard var. Benim en sevmediğim hero var. Van Van var ya. Sağa sola seker şimdi. Cık. Bilerek bu kostümle girdim. Special kostümle. Eğer Esmer'de de special kostüm varsa beraber uyumlu olsun diye de. Esmer fakir çıktı. <laughs> Garibanın yüzü gülür mü agam? Garibanın yüzü gülür mü? Gönlün zengin olsun. Ne öreceksin kostüm? Eskiden kostüm mü vardı? Ben Khufra'yı var ya globale kastımda kostümsüz kastıydım. Aga be. Aga be. Bu mu bu mu? Valla bana çok vururlar gibi geliyor ya. Zilong Orman bana kalsa YZ Orman yapsaydık. Lan bu YSS'miş. Lan niye YSS yapmıyor ya? Oğlum siz kafayı mı yediniz? Deliler deliler. Buradan Akdeniz'e gideceğiz, haberin olsun ha. Kardeşim Jav ölmez de bizi yorar durur gayrı. Şunu hızlı al. Bak çıkıyor ha. La kanka senin adamlığın yok oğlan. Ne öğreneceksin karşıladı? Gerek görmedim de sonradan gerek gördüm. İlk başta yoksa gerek görmedim. Gel gel, ne öğreneceksin orada, gel şunu al. Ben buradan canımı yenilerim zaten, hiç base bile atmama gerek yok. Sana mı çöküyorlar lan dayı? Dayı, Ramiz dayı. Ramiz dayı. Biz bu maç boku yemişiz ki. Babam bitleyen çöp ki. Bu bizim bu red'e basar mı? Basamaz. Nasıl basıyor la? Adamı var ümüğünü sıkar lan biz. Vururuz öldürürüz lan bunları. Ben gayrı taklamam aga. Benden bir şey bekleme yani, ben taklamam. Sadece vururum orada. Yanında otururum, destek çıkarım. Çalmayayım. Şunları da bana bırak. Ha, yoksa dövüşmeyek. Bekle. Bekle, hemen gitme. Bekle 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 bekle. Ay senin ben şafana birader. Bir bekleyin diyorduk. Yetişemez. Ne örüyor la bu? Fikirsiz lan. Oğlum üst üste de yemen like o. Ma arkada adama kıyılır. Bak bak bak, ne var kırışıyorsun? Şuraya doğru gitsem gelirler mi acaba?
Bence ölüme gidiyorum ha. Vallahi ölüme gidiyorum. Ölüme inat yazıyorum bu kalbe. Oğlum ödüm bokuma karıştı. Lafımı tamamlayamadım ya. Ölüme inat yazıyorum diyecektim. Vallahi Selena'nın sınırlarını gece rüyamda görüyorum gayrı. Ne yapıyor la bu? Attın ne oldu? Ne oluyor oğlum? Bu jav ne örüyor la? Oğlum hiç mi kafası kırık? Hepsi kafası kırık la. Bekle. Skill atamaz. Ne ördün attın da? Yasaklı bak hele. Bir hareket yaptı bak. Gören de bir şey sanar. Manyak mıdır deli midir? Ayazı çıkalım, ondan sonra da lanetli miğferi çıkarız. Baba yolumuz ondan sonra açık ha. Bizim Zilog da fena oynamıyor. Karşı alu 1-0-1. Ama onu hiç demiyorsunuz. Espere gitmek lazım aga. Zilog baba. Bak herife çöküyor az daha. Sana önce bu çökecek, sende bu da o tip var yani bunda. Çarpı atmıştır lan bu. Atmamış. Abi her yeri de bırakmazsın be. Kanka valla onu orada oynayamayaydın ben sıçtıydım yani, ben sana öyle diyeyim. Bu adamlar bizi valla hocamıza ciracını dikeceklerdi. Onu kestiniz ha. Aa, base'lerini çok güzel bozdun, sen adamsın lan. Senin oyun mantığını sevdim ben en azından. Bana yetişemezsin aga. Ben topum topum. Ben top olur gezerim. Enayinin biri belki şurada duruyordur hala. Durmuyormuş. Var da base atayım. Yine güzel maç ya valla. Gene var ya gece gece hard maçı kopardınız ha. Saat 3:46. Videoları gayrı sabah çekmeye alırsam çok güzel olacak da. İşte lanet orası kıçım evde durmuyor ki. Kameraya var söveceğim ya. Az kaldı. Bence çok zorluyorsunuz. Onu aldıysak ne güzel bizim için. Seni sattım mı ben? Yo satmadım. Niye satayım? Orada ben şey gelmesin yani. Onu ben yersem işte bizim için kötü olur. Fiske neyim atıyorlar? Vallahi fiske neyim? Anam!
Anam anam. İşte bu kaçma makinesi. Ne güzel kaçtı. Anam anam ödüm bokuma karıştı lan. Onu yedim öldüydüm bu arada. Skill atamazdım. Vallahi dodge'layamıyorum ya. Kendimi bir tuhaf hissettim niyeyse. Dodge yeteneklerimi kaybettim abi. Bence buraya ani bir gank yiyebiliriz. Abi fiskem oluyordu ben biliyoruz biz. Vallahi hiç ultilemekten çekinmem hiç. Hem de hiç. Ne öreceğim? Ulti atarım. Ultiyi ahirete mi götüreceğim? Sakın ola sakın ultinizi atmaktan çekinmeyin ha. Uşak. Aman bak. Bunu yapmayı unutmayın. Beni bozdun la. Bunu keseriz lan biz. Daha görüş veriyorum ya. Böyle mantıksızlık olabilir mi? Sana skill atamaz koçum. Senin burada abin var, rahat ol. Biri de beleşten kill alıp alıp duruyor. Hop doj. Onu yeme. Onu yeme. Gitmedim. Zorluyorum. Zorluyorum. Sınırlarımı biliyorum yani ben. Ölmem ki. Ölmem ölmem ölmem. Gayrı bütünleştim ben bu iki gözümün çiçeğiyle. Nerede ölüp ölmeyeceğimi biliyorum. Top formunda kazandığım büyük direncini ve fiziksel dirençten dolayı arkadaşlar. İstiyorsa canım hani böyle o sıralar ölecek derecede o W'mu basayım ölmem. Ama sen ölün. Sana kıyarlar ha. Lord'a saldır. Ne güzel zorluyorum la. Vallahi nasıl hasar vurdum görüyor. Aynen kanka bak aldın attın şu an beni. Bu arada atsa ölmüştüm. Bekle bekle. Burada burada burada. Lan enayi git. Lan gitmiş lan gitmese var ya. Aldık o kuleyi. Alamadık lan cidden. Vallahi mı? Seni bir görürsem şurada var ya. Göremedim. Bak ben sana bir iyilik yapayım mı? Ha olmadı lan. <laughs> Lan biriniz bir tane vurun. Rencim yetmeyecek.
Topum yok. Öldüm bari gider ayak birini atayım diye düşündüm de yok. Aga Cavit ya, Cavit. Litre alıyor atıyor ya. Van Van'ı şey yapamadım. Şurada ben ultim atamadım Van Van'a ki atsam da zaten şey olacaktı da topum yoktu. Girmem hataydı. Niye girdim ben de bilmiyorum. Sarhoştum hatırlamıyorum efendim. O esperi düşüremezseniz o esperi bizim başımıza bela olur. 3-1 gidiyorum zaten bir de. Vallahi billah kesemek ha. Bizim Changing 4K oyunu vardı arkadaşlar. 4K. 4K oyunu herhalde fitlemez diye düşünüyorum. Normalde yoksa Mahir'le bize gelen change'ler aba yok. Düşman başına. Nerede benim atacaksın? Kendini ölümsüz sanan arkadaşlar da bugün. Attırmıyorum. Attırmıyorum. Skill attırmıyorum. Bozuyorum bunu da. Bunu da bozuyorum. Siz adamsınız ya. Şu hero'ya var ya, böyle pozisyonları bozuşuna o kadar bayılıyorum ki Q'suyla. Size anlatamam. Buraya gelemez o. Gireriz. Gireriz. Şöyle bir bekletsem. Neler olabilir? Hiçbir şey olmuyormuş. Bekle bekle. Beni sahnesinde atar mı acaba? Öldüyse o ne muazzam. Daha ne olsun, adam olana çok bile. Nereye gittim lan öyle? Dağa uçtum oğlum. Kesin bu arkadaşı. Bu arkadaşı buradan alın. Onu yer miyim lan ben manyak? Ama sana gelemez. Helal lan YSS. Abi böyle de yemeyin ya. Ben gidiyorum abi. Beni bırakın. Beni bırakın, ben gidiyorum. Beni bırakın. Şu ölümsüzü de çıkayım, ben size o zaman biliyorum. Lan. Lan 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 lan. Orada base mi atılır? Geri zekalı adam basar gelir işte mal. Ayıp la. Ya arkadaşlar işte rahatlık göte batıyor, anladınız mı? Vallahi bak rahatlık göte batıyor. Ha, burnum dibimde olsa bizim kulelerin hiçbiri olmaz da ben orada var ya base mi atacağım baba? Kendime keserim orada base atmam. Rahatlık göte batıyor işte. Neyse olur aga olur. Şımarmak bizim de hakkımız. Ama şımarmayaydım iyi olurdu. Şu kamera beni öldürüyor ya. Özüm ömrüm iyiydi. Ölme. Çönş ne vuruyor la?
Hı hı. Skill attırmadım, güzel. Cavla kesilmemiş bir şeyim var. Şu taraftan geleceksin değil mi sen? Abi ultisini mi atmıştı? Cidden mi? Alıp duvara fırlatacaktım la. Bizim elemana gitmesin diye. Oğlum sen ne yapıyorsun lan baf? Biliyor lan burada olduğumu. Biliyor burada olduğumu demiştim. Ölmez o. Ben o gitmemelisini. Bir ultiyi nereye attı? Hı hı. Neyse. Sen gel be. Bunların AP'leri çok vurmaya başladı. Bu arkadaşı buradan alın. O vay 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 babam vay babam. Ben ölmem de. Çok güzel. Dener mi? Dener tabii ki. Niye denemez? Lord'u da mı aldık? Güzel. Ne maçmış la? Tankına denen danıyoruz diyen alıyor. Ne diyor la bu? VV'nin safı yoktur diye gittim. Zıplamasını engelledim. Bak safı varmış ha. Az da camdan oluyordum. 3-2-17, 3-2-15. Change'le yarışı yok la bildiğin. Ben yalnız bir kill daha alırım. Ben mal mal gibi öldüm ben hani. O ölmelerim olmasa şurada base atıyorum. Diğer ölümümü hatırlamıyorum. Nasıl öldüm? Onu belki video izler anlarım. Athena'da çıktıktan sonra full artı full tank kıza. Oğlum siz ne örüyorsunuz? Oğlum. Bak skill attırmam diyorum. Ben kül yutmam diyorum. Cidden mi ya? Aa, ölümsüzlüğümü aldın kanka. Mutlu musun? Ölümsüzlüğümü aldın, mutlu musun? Gitsen başa bela. Gitmesen başa bela. Satmışlar belli. Ben base atayım hele. Base atacağım, geri çekilin. Minyon bana vurma. Vallahi base atacağım orada. Durmam orada. Satıyorlar ya. Cavit alıp alıp bizimkileri bir bir atıyor. İyi bari Zilong dayı iş yapıyor. Geliyor bak, geliyor daha. Double kill. Oy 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 oy. Lan ben nereye zıpladım? Dağa taşa gittim.
Adamsın lan. Vallahi adamsın Change. Bizim MVP'likte gözümüz yok oğlum. Sana gelemez ki. Sana istedikleri kadar tutulsunlar. Ama bana tutturmasınlar. Ben tilt oluyorum. Biri hemen ulti attı la. Adamsın. Şimdi şey çok vurmaya başlamış. Bir antik zırhımız var. Ya oğlum sen şaka mısın ya? Yeter gayrı bana tutturma la. Oğlan beni tilt ettin la. Kardeşimsin la. W'sünü alayım da öyle yaptım. O esmer ulti atarsa sıkıntı bizim işini. Vallahi nasıl geliyor bak hele, yarın yok gibi geliyor la. İnşallah ölmek yani şunda. Cav çok sıkıntılı oğlum. Vallahi Cav çok sıkıntılı. Ölümsüzüm gelmediği sürece ben gidip birilerine heriflik yapamam. Helal lan sana Change. 4K oyunu. Oğlum ilk defa bir Change çok güzel geldi la. Change'imiz var. Lord versek bile bir şey olmaz lan. O derece herife güvendim ha. Gel sabite bak gel. Sen bu ananın ak sütü kadar helal sana lan. Çalan olursa var ya şerefsizim yani, kafasına sıçayım ben onun. Az daha çalıyordum. Oh, çalmadım. Yemedin onu. Alu'ya gidebilir miyiz? Bıraktım ya, keserler herhalde. Ulti atmama gerek yok. Ha. Ultisi var mı? Var. Tamam, bana atsın. Bizden biri görüş alıyor mu? Ben orada giderim aslında. Ne öğreneyim? Mecbur gideceğiz. Şunu atayım da fazla vurmasın. Öleceğiz ya. Vallahi canım çok az. Hiç tarafı değilim de. Hani bizimkiler giriyor. İyi lan iyi. Base atarız şimdi. Geri çekilin. Ölümsüzlük de geliyor. Lord'la birlikte her an her şey çok güzel olabilir yani. Change'imiz de geliyor. Herifin liki zaten change'miş la. Ben de my name is Khufra ağam. Yarışıyor bende gel. Toptayken 309 la. Normalde de 309. Nasıl toptayken 309 ya? Olmaz oğlum. 413 oğlum. Baksana nasıl 309 olacak. Beklemem yüzlerime beklemem çok az. Şey çıksak çok güzel olur aslında. Yağmurdan kaçtım doluya tutuldum be bro.
Bu adam için satmaya gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Bak Lord bitti. Vallahi alır direkt duvara atarım ha. Hiç affetmem yani. Bizde yalan diyenin yani. Güzel. VV nerede? Vermeyeyim şöyle sözü de işte neyse oyun bitti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel efendim, çok güzel. Vallahi yine yaptık bir şeyler. Yapmaya çalıştık en azından. Güzel maçtı ama hard hard yani 10.5. Güzel. Change MVP. Aa, Change'de sonra ikinciyim la. Ama ESS de iyi oynadı. Zilong da güzel oynadı. Şöyle herkese vereyim la. Karşıda da VV güzel oynadı. Vereyim aga. Vereyim aga. Videoya like atmayı ve önce şunu bir göstereyim. %34 taklamışım. %12 vurmuşum. Klet line'a vurmuşum la. Oğlum benim hasarım çok lan. Başka kimle line'a vurmuşum? Bak Alucard'dan bir geriyim. Jaw line'a vurmuş. Gerçi Jaw da tanktı da. Takım savaşlarında %77'sinde bulunmuşum. Yeter oğlum, adam olana çok bile. Video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. Bay bay.